Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bu evi bugün bitireceğiz. Geçen videoda yaptığım ev. <clears throat> O yüzden tarlayı mı büyütsek ki? Şurada büyümüş, alalım şunu da. Ekelim şöyle. Tamam. Bu- Bunlar burada büyüt olsun. Daha fazla kemik tozumuz varsa onları da büyüteriz. Kemik tozumuz var mı ki? Bu kemiklerimiz var, alalım. Lazım. Kemiklerle hiçbir şey yapamayız çünkü. Ee, madende iskelet arayışına gerek. Al bismillah. Gel gel bel bel bel. Heh, gel. Gel o. Heh, hadi görüşürüz. Ben niye ona ya yedirdim ya. Neyse dur, hızlı olalım. Buğdayımız varsa hemen çiftleştiririz. Heh, yeni yavru geliyor. Yeni yavru. Gel bile bile. Şimdi aslında biraz madene mi gitsek? Sizce? Bence gidelim. Şöyle hemen bunları da büyüteyim. Böyle. Böyle. Oo, ekmek yapabiliriz. Ekmek ekmek. Bayağı iyi olur. Heh, bu da büyüdü. Sadece bir tane mi? <clears throat> Şimdi hadi tekte büyürüm. Hayır ya. Aa, dur ekmek yapayım ben kendime. Ekmek ekmek. Artalan umarım tarafı yanmaz. Heh. Ama gece değil. Neden gece diyenler olur. Yani gelebilir. Çiftleşin bakayım. Tamam, ben madene gidiyorum. Aa, elmas, umarım buluruz. Elmas elmas elmas. Çok lazım elmas. Zaten neredeyse sınırsız odunumuz var. Odunlarımız kalsın da. Kömüre de ihtiyacımız var. Bizim o şanlı uğurlu madenimize gidelim. Biz demir set mesela buradan aldık. O yüzden şu kömürleri de almıyor kaç bölümdür. Bayağı bölüm geçti yani.
Şuradaki kömürü de alayım. Çünkü lazım yani. Şöyle, aa bir de diorit toplamamız lazım bizim. <clears throat> Diorit şimdiden mi toplasak? Şu aşağıya mı insek ya? Şu kömürleri de toplayalım. Beleş kömür. Hayır demeyiz yani. Bayağı kömürümüz oldu. Ben su tovası getireyim buraya. <clears throat> Güvenli bir iniş yapacağım ben buraya çünkü. Yoksa bir an yani. Bu arada videoyu tam bölmek istemiyorum ama kimse abone olmuyor kanalıma. Yani abone olmadan izlemeyin. Burada batın emek veriyoruz. O yüzden abone abone olun. Abone olduysanız gerçekten çok teşekkür ederim. Olmadıysanız da canınız sağ olsun. Ee, geç oluyor. Barınacak yerim yok. Hayatım yok. Mutlu değil. <laughs> Evim nerede lan benim? Hmm, evim evim canım evim. Bugün madende geçmesin değil mi? Ne yapacağız geçerse? Ben madende yaşayamam. Evimin yolu nerede? Evimin yolunu bulamıyorum. Şu ağacın tepesine çıt, çıt. Heh, heh, buldum buldum evimin yolu. Heh, arter olması lazım. Evet biliyorum evimin. Anam. İskelet gördüm ben orada. Heh, ektiğimiz ağaçlar da orada. Evim. Evim evim canım evim. Evim. Işıklandıralım bir de buraları. Evime üst kat da yapacağım. Bu arada <clears throat> geçen videoda halı yapmıştık. Aa, o halıyı pembe, bence pembeye boyayalım. Şimdi şimdi şimdi. Biraz pembe lazım bize. Ee, bir yirmi tane yeter herhalde. Yo, bir stek yapalım. Gerek var. Ama yeter yeter. E şimdi Benim eve uygun bir şekilde bunları boyayalım. Sen de boya, sen de sen. Sen beyaz alma ve sana da. Oğlum ben bunları nasıl geriye beyaz yapacağım? Hmm. Çok zor bu. Bu arada hmm, derbat oyunlarımızı öldürmemiz gerekiyor. Bayağı toprağımız varmış bizim. Arkadaşlar şöyle su tovasını aldım. Şimdi birazdan çıkacağım. Um, hadi bakayım. Şöyle suyumuzu alalım. Maden maden madamanden badden badem bada badem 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 fıstığı. Allah'ım ben ne diyorum ya. Hmm, buraya gideceğim. <laughs> Şimdi bizim yerimiz nerede? Heh, buradan gittiğimizde arkadaşlar galiba o yeri buluyoruz. Hay yol göstermeme. Taksiye bindiğinde abi şuradan sağ döndersin. İşte aynı o ya. Yol, yol gösterememe şey var bende de. Hep yanlış oluyor zaten videolarımda. Bu arada evimizden uzağa umarım gitmem. Ee, selamun aleyküm. Yes. Haha. Taktiğim işe yaradı. Patlama. Oh beleş taş. Öl lan. Hak ettiniz. Arkadaşlar o an Creeper patlamasından öleceğimden öyle bir korktum ki inanamazsınız. Lan benim etim de bitti.
Oh, ben buraya bakacağım, bakacağım, bakacağım. Gene evet, çok kötü maden, evet. <clears throat> Şimdi bizim ev, evimiz yukarıda zaten biliyoruz. Evimizin yolunu bilmiyoruz sanki. O yüzden bir bilmeseydik zaten kaybolduğumuzu düşünsenize. Yeni ev yapıyormuşuz. İçindeki sandıklarımız var, eşyalarımız gider. Çok korkuyorum. Ben biraz diorit mi toplasam ki? Diorit mi yok çünkü. Evet. Hı. Hı? Hı. Ee, Oğlum bu ne? Oha oha, ben oraya düşersem ölürüm. Yok lan bir bence. Demir mi o? Harbiden de demir. Hayır demem beleş demire. Şöyle. Bayağı demir var mı burada? Üç tane. Oo, dört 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 dört. Şöyle. Dışarıda niye anons çalıyor? Anons çalıyor şu an dışarıda. What? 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 Şaka, yanlış anlamayın. Hmm. Bir tane ben buraya da koyayım. Hmm. Oha, hiçbir şey yok. Oha, madene gel. Ben buradan umarım düşmem. Enerji yapma becerim de yok benim, umarım düşmem. <coughs> Enerji yapma becerim olsa ben düştüğüm an zaten kesin Game mode'a çıkarım, giderim falan yani. Çıldırırım ben düşsem. Ve benim gibi bir pro nasıl düş... <laughs> Şöyle. Ee, Creeper abi. Tamam, sorun yok. Varmış. Var.
Sorun var. Ben kendime tapattım. Şöyle meşale yapacağım ben bir sürü kendime. Ve ben eve gidip geliyorum. Arkadaşlar eve geldim. Ee, evimizde sekiz dem- demirimiz var. Ganimet de dersek daha doğru olur ki galiba. Hiç diğeri toplamadı ama. Galiba şu an geri gitmemiz lazım. O evi bitirmeyi de bence di- diğer videoya bırakalım ya. Yani bir sandık düzeni yapayım. Sandık düzenimiz de oluyor. Olmazsa olmazımız yani. Öyle normal bir sandık düzeni de yapmıyoruz da. Karmaşık bir iki aydır bekleyen o etimiz. Sonra da sekiz yıldır bekleyen çürük etimiz. Yani herkesin evinde bol bol cam bulunduğu için bende de iki buçuk stek var. İki stek otuz bir. otuz birin otuz bir bence atomik bir sayı ve doğal sayı diyorlar ama bilmiyorum. Neyse. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.